9. Sınıf Coğrafya 1. Dönem 1. Yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Bu videomuz sayesinde geçmiş bilgilerimizi tekrar edeceğiz ve coğrafya sınavında hazırlanmış olacağız. Aşağıda yer alan boşlukları hemen dolduralım. Coğrafya nokta nokta ve nokta nokta coğrafya olmak üzere iki alt dala ayrılır. Biz biraz önce söylemiştik, coğrafya fiziki ve beşeri coğrafya olmak üzere ne yapardı? İki alt dala ayrılırdı. Bu fiziki coğrafyanın da beşeri coğrafyanın da alt dalları vardı. Bunları da yazmıştık biraz önce. Yeryüzündeki suları coğrafyanın nokta nokta dalı incelemektedir. Evet, biraz önce söyledik aslında. Fiziki coğrafyanın bir alt dalıydı. Neydi bu? Hidrografya değil mi? Hemen yazıyorum. Hidrografya. Evet, hidrografya yeryüzündeki suları inceleyen bilim dalıdır. Coğrafyanın alt bilimidir. Dünya kendi ekseni etrafında nokta noktadan doğru dönmektedir. Evet, dünya kendi ekseni etrafında nereden nereye dönmektedir? Batıdan doğuya doğru dönmektedir değil mi? O halde hemen yazıyorum buraya. Yani şöyle düşünün, güneşin doğu bölgelerimizde, örneğin Van'da İstanbul'dan öncesinde doğmasının nedeni nedir? Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesidir. Önce ne yapar? Doğu taraflar aydınlanır, daha sonra batı taraflar aydınlanır. Bununla alakalı da soru gelirse bunun sebebi tamamen dünyanın dönme yönüdür. Atmosfer, litosfer, nokta nokta ve hidrosfer doğayı oluşturan dört temel unsurdur demiş. Evet, doğayı oluşturan dört temel unsur vardı. Bunlardan bir tanesi de neydi? Biyosferdi. Biyosferi buraya yazmamış. Onu da hemen biz yazalım. Bu konuyu atmosfer, litosfer, biyosfer ve hidrosferi, yani doğayı oluşturan bu dört temel unsuru biraz sonra çok daha detaylı inceleyeceğiz. O yüzden burada sadece bunu yazıyorum. Bir sonraki aşamada bunları daha detaylı inceleyeceğiz. İnsan ve insanların oluşturduğu unsurlar nokta nokta ile olarak ifade edilir. Biraz önce de söylemiştik. Beşer ne demekti? İnsan demekti. İnsan ve insanların oluşturduğu unsurlara da beşeri unsur denir. Hemen yazıyoruz. Beşeri unsur. Evet. Yeryüzü şekillerini nokta nokta haritalar gösterir. Evet, yeryüzü şekillerini hangi haritalar gösterirdi? Fiziki haritalar değil mi? Dağları, ovaları, platoları. Fiziki haritalar. Evet, bir yerin kuş bakışı görünüşünün ölçüsüz olarak kağıt üzerine kaba taslak çizilmesine nokta nokta denir. Bakın, ölçüsüz olarak kaba taslak çizilmesine deniyor. Ne denirdi buna? Kroki denirdi. Harita neydi peki? Harita belli bir ölçekle çizimine harita diyorduk biz. Ölçek olduğu zaman o işte harita oluyor. Ama ölçüsüz bir kaba taslak çizimi kroki oluyor. Evet, geldik eşleştirme sorumuza. Doğayı oluşturan dört temel unsuru eşleştirelim demiş. Biraz önceki soruda anlatacağım dediğim yer işte burasıydı. Doğa, toprak, bitki, hayvan, deniz, okyanus gibi unsurlardan oluşur. Bu unsurlar bir araya gelerek doğal ortamları meydana getirir. Hadi gelin şimdi doğayı oluşturan bu dört temel unsur neymiş hemen bir eşleştirelim.
Yer küreyi çevreleyen gaz örtüsüdür. Evet, yer küreyi çevreleyen bu gaz örtüsü nedir? Hava küredir. Yani atmosferdir değil mi? Hemen getirip buraya 1 numaraya yazıyorum. Hemen karşısına vermiş zaten bunu. Evet, litosfer, atmosfer ve hidrosferdeki canlı yaşam alanlarıdır. Evet, bu da nedir? Canlı yaşam alanlarının olduğu bu canlı küre dediğimiz biyosferdir. 2'yi de getirip hemen buraya yazıyorum. Umuyorum sırayla gitmemiştir. Evet, geldim üçüncüye. Yer kabuğunun çukur alanlarını dolduran büyük su havzaları, akarsular ve yeraltı sularıdır. Bakın bu da nedir? Tabii ki de hidrosfer yani su küredir değil mi? Yer kabuğunun çukur alanlarını dolduran bu su havzaları, akarsular ve yeraltı suları da hidrosferdir. Hemen 3'ü getirip buraya yazdım. Allah'tan bak sırayla gitmemiş. Dördüncü de yer kürenin katılaşmış üst kısmı yani yer kabuğudur. Bu da nedir? Taş küre dediğimiz litosferdir. Hemen getirip 4'ü de buraya yazıyorum. 1, 2, 4, 3 şeklinde olacak. Eşleştirmemizi de yaptık. Doğayı oluşturan 4 temel unsurun da anlamlarını öğrenmiş olduk bu sayede. Evet, geldik bilim insanlarına. Coğrafya bilimiyle uğraşmış olan bilim insanları. Bu bilim insanları bizim için önemli. Sınavlarda karşımıza çıkabilirler, testlerde karşımıza çıkabilirler ya da bu şekilde eşleştirme olarak karşımıza çıkabilirler. Kimler var? Van Humboldt, İbn Sina, Biruni, Strabon, Evliya Çelebi var. Hemen bakalım. Bir kartograf, deniz bilimleri uzmanı ve kaptanıdır. Amerika'yı gösteren dünya haritaları ve Kitab-ı Bahriye adlı denizcilik kitabıyla ünlüdür. Zaten Kitab-ı Bahriye'yi görür görmez aklıma hemen kim gelecek? Türk ve Müslüman bilim adamı olan İbn Sina gelecek. 2 numarayı hemen getirip buraya yazıyorum. En önemli eseri El Kanun El Maksudi kitabıdır. Dünyanın büyüklüğünü, yarıçapını, çevresini ve 1 derecelik meridyen yayın uzunluğunu hesaplamıştır. El Kanun El Maksudi dediğimde de aklıma El Biruni ya da Biruni hemen gelecek. 3 numarayı getirip buraya yazdım. 17. yüzyılın önde gelen gezginlerinden biridir. Avrupa, Batı Asya ve Mısır topraklarını gezmiş, gördüklerini de Seyahatname adlı eserinde toplamıştır. Evet, Seyahatname adlı eserinde toplayan bu gezgin kimdir? Tabii ki de Evliya Çelebi'dir. Hemen 5'i getirip buraya yazdım. Coğrafya bilimin ilkelerini ortaya koymuş ve fiziki coğrafyanın öncüsü olmuştur. Bakın, fiziki coğrafyanın öncüsü. Çalışmalarını Kozmos isimli eserinde toplamıştır. Kimdir bu? Tabii ki de Van Humboldt değil mi? Evet, fiziki coğrafyanın öncüsü deyince aklımıza hemen o gelecek. Yunan tarihçi, coğrafyacı ve filozoftur. Bugünkü Amasya ili sınırları içerisinde yaşamıştır. Coğrafika yani Antik Anadolu Coğrafyası adlı kitabı ile tanınmaktadır. Bu da Amasyalı Strabon'dur. Hemen 4 numarayı da getirip buraya yazıyoruz. Evet, böylece bilim adamlarımızı şunu da çizelim, eşleştirmiş olduk. Evet, geldik boşlukları doldurma sorusuna. Burada ülkemizle alakalı bazı temel bilgiler verilmiş. Bu bilgileri bilmemiz gerekiyor. Bunlarla alakalı yukarıda bana da yine ipuçları vermiş. Burayı tamamlamamı istiyor. Gelin birlikte tamamlayalım. Ülkemiz ekvatorun nokta nokta 36-42 paralelleri. Evet, ülkemiz ekvatorun neresinde bulunur? Kuzeyinde bulunur değil mi? O halde hemen getirip kuzeyindeyi buraya yazalım.
Evet, ülkemiz ekvatorun kuzeyinde 36-42 paralelleriyle başlangıç meridyeninin ise neresinde? Doğusunda bulunur. Hemen doğusunda. 26-45 meridyenleri arasında yer almaktadır. Evet, doğru. Ülkemizin en kuzeyi ile en güneyi arasında, evet, ülkemizin en kuzeyi ile en güneyi arasında kaç tane paralel bulunur? 6 tane paralel bulunur. Bu paraleller arasındaki kuş uçuşu uzaklık yaklaşık kaç kilometredir? Her arasında 111 kilometre olduğuna göre paralellerin 6 çarpı 111'den yaklaşık 666 kilometredir. Ülkemiz orta kuşakta bulunduğu için, şöyle orta kuşak yazalım. Buradan da siliyoruz değil mi? Şunu da silelim. Evet, ülkemiz orta kuşakta bulunduğu için güneş ışınları dik gelmez ve gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmaz. Öğle vakti gölge yönü nereye gösterir? Kuzeyi gösterir. Hemen silelim şuradan, yazdık mı? Evet, kuzeyi gösterir. Dağlarımızın nokta nokta güneş ışınlarını daha dik açılarla alır. Evet, dağlarımızın neresi? Güney yamaçları. Hemen güney yamaçlarını şöyle sığdırabilecek miyiz? Güney yamaçları ne yapar? Güneş ışınlarını daha dik açılarla alır. Neden? Ülkemiz çünkü kuzey yarımkürededir. Ülkemizde ılıman iklimler görülür ve nokta nokta belirgin olarak yaşanır. Ülkemizde ne belirgin olarak yaşanır? Tabii ki de mevsimler belirgindir değil mi? Hemen mevsimleri buraya yazdık. Ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında nokta nokta meridyen bulunur. Evet, ülkemizin en doğusuyla en batısı arasında kaç meridyen bulunur? 19 meridyen bulunur. Bu nedenle en doğusu ile en batısı arasında yerel saat farkı yaklaşık, şimdi her iki meridyen arasındaki 4 dakika olduğuna göre zaman farkı, en doğusu ile en batısı arasındaki zaman farkı 4 çarpı 19'dan kaç olacak? Burada vermiş mi? Evet, 76 vermiş. 76 dakikadır. Ülkemiz ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alır diyoruz. İkinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alır diyoruz ve sorumuzu burada tamamlamış oluyoruz. Bu bilgiler önemli. Bu bilgileri ezbere bilmeniz gerekiyor açıkçası. Bu bilgilerle alakalı sınavda karşımıza sorular gelebilir. Evet, dünyanın kaç türlü hareketi vardır? Bu hareketleri yazarak sürelerini belirtin. Sınavda karşımıza böyle yazılı sorular da gelebilir. Dünyanın kaç türlü hareketi vardır? Hemen yazalım. Şöyle iki türlü hareketi vardır diyelim. Evet, bu hareketler neydi? Hemen hatırlayalım. Birincisi, dünya ne yapardı? Dünya kendi ekseni etrafında döner değil mi? Biz bu harekete ne diyorduk? Günlük hareket.
Evet, bana sürelerini de istemiş. Günlük hareket kendini ne kadar sürede tamamlıyor? 24 saatte. Bir de dünyanın diğer hareketi neydi? Onu da hemen yazalım. Günlük hareket dışında dünyanın güneş etrafındaki dolanımı, dönüşünün hareketi vardı. Bu da neydi? Yıllık hareketti. Hemen böyle yıllık şu I olacak hareket diyorum. Bunun da süresini yazmamız gerekiyor. Bizden istemiş. 365 gün kaç saat? 6 saat. Evet, ben buraya günlük ve yıllık olarak kısaca yazdım. Siz buraya birazcık daha detaylandırabilirsiniz. Yani benim söylediğim işte dünya kendi ekseni etrafındaki dönüş hareketi veya dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi şeklinde daha detay vererek yazabilirsiniz bu tip sorularda. Hemen geldim. Aşağıdaki olayların coğrafyanın hangi dalına ait olduğunu örnekteki gibi yazınız demiş. Bakın bazı olaylar vermiş. Van Gölü dünyanın en büyük sodalı gölüdür. Bu olayda hidrografya ile coğrafyanın hidrografya dalıyla alakalıdır demiş. Şimdi diğer şıkları da okuyarak biz coğrafyanın hangi alanıyla alakalıdır buna karar vereceğiz. Karadeniz bölgesinde ahşap meskenler yaygındır. Evet, bu oraya yerleşmeyle alakalı bir durumdur değil mi? O halde bu yerleşme coğrafyasıyla alakalıdır diyebilir miyiz? Şöyle yerleşme yazsak, C yazsak yeter. Yerleşme coğrafyası. Evet, İstanbul'da yaklaşık 15.5 milyon kişi yaşamaktadır. Bu da nedir? Nüfus coğrafyasıdır değil mi? Hemen buraya nüfus C yazdım. Türkiye, NATO, Birleşmiş Milletler, OECD, IAT gibi örgütlere üyedir. Bu Türkiye'nin neyidir? Siyasi coğrafyasıyla alakalıdır. Hemen buraya siyasi C yazdım. Evet, Çin'de ortaya çıkan koronavirüs tüm dünyaya yayılmıştır. Buna neyle alakalıdır? Yine sağlık. Sağlık coğrafyasıyla alakalıdır diyebilir miyiz? Sağlık coğrafyası. Evet. Adana'da yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Bakın bu yazlar sıcak, kurak, kışlar ılıklı, yağışlı geçmesi nedir? İklimlerle alakalıdır. Bu da nedir? O halde coğrafyanın hangi dalıdır? Klimatoloji. Evet. Afşin Elbistan Termik Santrali'nde elektrik üretilmektedir demiş. Evet, bu da enerjiyle alakalı bir durum değil mi? Enerji coğrafyası diyebilir miyiz biz buna? Evet deriz. Enerji coğrafyası kısaca yazıyorum. Mersin'de maki ve kızılçam ormanları yaygın olarak görülür. Evet, bu da Mersin'in biyolojik yapısıyla alakalı bir bilgi vermiş bu bize. Buna da biyocoğrafya diyebiliriz. Evet, geldim. Haritalarda ölçek, çizgi ve kesir ölçek olmak üzere ikiye ayrılır demiş. Evet, haritalarla ilgili bir bilgi vermiş. Haritalarla ilgili olan bu coğrafya dalı neydi hatırlayalım. Kartografyaydı.
Onu da yazdık. Ülkemize 2020 yılının ilk 7 ayında 5 milyon 440 bin turist geldi. Bu da turizm coğrafyası ile alakalı değil midir? Hemen buraya turizm coğrafyası diyelim. Toros Dağları Alpin orojenezi ile oluşmuş kıvrım dağlarımızdandır. Bu da jeomorfoloji ile alakalı bir durumdu. Yani yer şekilleri bilimi ile alakalı. Hemen buraya da jeomorfoloji diyorum ve coğrafyanın hangi dalları, olayların hangi dallara ait olduğunu kısaca yazmış olduk. Evet, geldik test sorularına. Haritalarda yer şekillerinin 3 boyutlu ve gerçeğe en yakın gösterildiği yöntem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, biz bu yönteme ne diyoruz? Kabartma yöntemi diyoruz. Yeryüzü şekillerini gerçeğe en yakın gösteren yöntem kabartma yöntemidir. Bu yöntem yeryüzü şekillerini belli oranda küçülterek bir makete dönüştürülür. Yapımı zor, maliyetli olması nedeniyle çok fazla aslında tercih edilmez. Ancak 3 boyutlu yazıcılarla vesaire çeşitli araçlarla artık kabartma şekilde harita yapmak birazcık daha kolaylaştı diyebiliriz. Geldim diğer soruma. Beşeri coğrafyanın öncüsüdür. Bakın bu önemli. Beşeri coğrafyanın öncüsüdür. Yaptığı çalışmaları mukayeseli genel coğrafya eserinde toplamıştır. Özellikleri verilen coğrafyacı aşağıdakilerden hangisidir? Beşeri coğrafyanın öncüsü dediği zaman aklımıza hemen Carl Ritter gelecek. Hemen B şıkkını işaretliyorum. Ve fiziki coğrafyanın da öncüsü vardı. Onu sözü size sormuştum. Hatta söylemiştim. Hatta biraz sonra soracağım gibi hissediyorum. Buna göre iki merkez arasındaki kuş uçuşu uzaklık kaç kilometredir? Bakalım, ekvator üzerinde yer alan iki ayrı merkez arasındaki zaman farkı 1 saat 20 dakikadır. Buna göre iki merkez arasındaki kuş uçuşu uzaklığı bana soruyor. Şimdi 1 saat 20 dakika kaç dakika eder toplamda? 1 saat 60 dakika olduğuna göre artı 20 dakika daha ne yapar? 80 dakika yapar değil mi? Dakika cinsine çevirdik. Şimdi her meridyen arası 4 dakika olduğuna göre 80 dakikayı ben 4'e bölersem kaç meridyen olduğunu bulabilir miyim? Orada ekvator üzerinde yer alan iki ayrı merkez arasındaki kaç meridyen olduğunu bulabilir miyim? Bulurum. Tabii ki de 2 çarpı 4 8 0 0 şuraya bir 0 attık. 20. Kaç meridyen varmış? 20 meridyen varmış. Peki ekvatorda meridyenler arası uzaklık kaç kilometreydi? 111'di değil mi? Yani 20 çarpı 111'den ne yapıyorsunuz? 2220 yapıyor değil mi? O halde benim doğru cevabım ne oldu? B şıkkı oldu. Hemen geldim. Evet, sınav çalışmamızı bitirmişiz bile. Fiziki coğrafyanın öncüsü kabul edilen bilim adamı kimdir? Evet, biraz önce sormuştum, soracağım demiştim size. Aslında daha öncelerden de ilk videomuza başladığımızda anlatmıştım. Bunun kim olduğunu da söylemiştim. Fiziki coğrafyanın öncüsü kabul edilen bilim adamı kimdir? Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Sınav çalışmanızda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum sınavlarınızdan yüksek notlar alırsınız. Aldığınız notları yorumlarda yazmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.